Ulan be, vallahi bir bakıyoruz öyle bir etrafa bakayım mı ya? Gece oldu vallahi ne güzel. Hem keşke her şey dışarıdaki gibi güzel olsa ya. Evin kirası olmuş otuz altı bin. Parayı bir şekilde gene kırıyordum, bir şey ediyordum da. Şimdi vallahi işte çalışıp kazanmam lazım. Yoksa vallahi evden atarlar. Hmm, acaba var mıdır bizim şehirde böyle boş yer ya? Genelde burada olmuyor boş yer ama bir şansımızı deneyelim bakalım. Öyle. Polis merkezi, dondurmacı, e, ha? Bak, burası olur işte. Süpermarket, matematik de biliyorum zaten, rahat olur. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam yeğenim.
Ha, sen bir iş ya.
Var var yeğenim var var.
E abi ne var? Neler var elinde?
Kasiyerlik var. Ee,
Olur mu? Vallahi ya. Var mı abi böyle dolduracağım evrak mevrak bir şey ya?
şimdi bunun belgesi var filan var da sen geç bak seni gözüm tuttu. Sonra hallederiz onları biz.
Allah razı olsun be abi. Vallahi senin gibi iyi insanlar yok fazla bu dünyada.
Ben de şöyle sayım yapayım ya. Lan burada, lan burada beş
Ulan şansa bak. Adam hiçbir şey.
Lan evde de hiç malzeme kalmadı ya.
lan,
Ya yemin ediyorum aç kalacağız.
lan burada beş süt yok muydu lan? Lan beş süt yok muydu lan burada?
Koladan başka ne yiyeceğim?
Dört kalmış be. Ben gidip kameraya bakacağım ya.
Gideyim bir alışveriş yapayım. Yemin ediyorum yağmur da yağıyor. Yağmurlu havada gidiyoruz ya.
Lan bu adam da ateşli poşet poşete ne yaptı bu, niye alevli ya, neyse.
Ya bu karşı komşunun burada ne işi var ya?
Bir bakayım. Hele bakayım da kaç lira?
Lan karşı komşu la poşet yanıyor, onu bir söndür.
yüz, iki yüz.
Ne yapıyorsun sen burada ya?
He, sana mı soracağım, ben çalışmaya geldim, ekmek parası kazanıyorum. Senin gibi götünün üstüne oturmuyorum en azından.
Ya başlarım senin ekmek parana ya. Şuradan bir iki üç bir şey alıp gideceğim ha. Ekmek parası kazanıyormuş. Yemişim ekmek paranı ya.
Ulan şuna bak be, daha götünün bokunu temizleyemiyor, gelmiş bana burada laf atıyor. Dingil.
Ne dedi?
Neyse ya, bir bakayım şöyle cihaza. Ha tamam.
Ya şunu bir geç de bir pizza aldım bir de muz var tamam mı? Onu bir geç sen.
Bu kim? He, bir okutalım.
O benim bir arkadaş, boş ver, böyle gezmeyi sever o.
Dın dın. He, senin, senin arkadaşların zaten mahvetti. Buna bak, elinde silahla geziyor dangalak.
Ya bırak Allah aşkına.
Neyse orada belli.
La oyuncak silah, oyuncak silah.
Ver belli.
Hayatında görmedin mi hiç oyuncak silah? Al şunu.
He tamam.
Hadi görüşürüz.
Defol git. Azıcık.
Ya yine biraz daha kibar davranır mısın bu şeylere ya? Biraz daha kibar davran ne olur.
Herkese davranırım. Buna davranmam ya. Tipsiz zaten bir şey ya.
Tamam biraz kibar davranmaya çalış.
Aşkına. Çörek aldık buradan. Lan ağzım yanıyor. Adi şerefsiz. Ağzım yanıyor ya. Oğlum ben şimdi seni işten attırmasını bilirim. Ben seni işten attırmasını bilirim şimdi. Ben şimdi seni işten attırmasını bilirim. Şerefsiz seni. Bana bak lan. Şşş. Alo. Bu çörek bozuk çıktı.
Abi,
Patronunu çağır lan bana. Çabuk bana patronunu çağır.
beslen sesini yemişim patronu. Ne oldu lan sen bana anlat olayı.
Lan ağzım yanıyor.
Bana bana.
Adi şerefsiz. Şeylerine bakmadın mı bunların ya?
Ne oluyor kardeşim, ne bu tantana?
Ya Allah aşkına patron musun nesin? Ağzım yanıyor. Bozuk çıktı ürün. Bu adamınız bana bozuk ürün verdi ya.
Bir dakika bakabilir miyim ürüne?
Al bu. Bak bakalım.
Oğlum sen mal mısın? Bunun üstünde paketinde yazıyor bak, bu ekranda kocaman yazıyor. Sen kör müsün oğlum?
Abi asıl sen mi kör, sen kör müsün? Ulan tarihe geçmiş şey sen niye rafa diziyorsun? Mal mısın lan?
Ya yürü git ya. Beyefendi ben bunu size daha iyi bir şey vererek ödeyebilir miyim acaba?
Ya ödeyemezsiniz kardeşim Allah aşkına, bir şey yiyeceğiz dedik ağzımızdan getiririz, gözünü seveyim. Şu, şunu işten at, yemin ediyorum dava ederim. Şunu işten attırırsan ancak şey olurum ben biraz.
Tamam beyefendi siz sakin olun, ben bunu yapacağım bileyim. Siz gidebilirsiniz.
Ben gidiyorum eve bir merhem süreyim ağzıma, yanıyor ağzım ya.
Ee, şey ıhlamur da için ıhlamur.
Allah Allah Allah.
Yiğit olma ben. Sen niye buraya iş yapmaya geliyorsun bak. İşini biliyorsun. Matematik de biliyorsun. Her şeyi biliyorsun ama yapmıyorsun.
Abim sen niye yani rafa tarihe geçmiş ürün diziyorsun? Yani ben, ben ne yapayım, ben geçiyorum sadece ben okuyacağım.
Ya oğlum ondan ta iyi bir gün önce geçmiş. Benim sayım yapacak adamım yok. Yaşlanmışım gelmişim elli yaşına. Sen ne yaşıyorsun birader?
Yerim ya, yemişim yaşlılığını ya. Allah Allah. Hem hem hadi sen dizdin diyelim. Bu gerizekalı
Ya hadi geç, boş yapma ya, geç ya, git git git, git evine ya. Of. Başka iş yok sanki, Allah Allah, gelmiş benim canımı sıkıyor burada ya.
ya, senin canını var ya bir tövbe ya. Zaten poşetin yanıyor, haberin yok. Gerizekalı gibi iş yapıyorsun ya, Allah Allah.
Yürü git ya, zaten yağmur yağıyor, beni bırakacak adam yok.
Ulan geber lan yağmurda neyse. Bakayım bir ne? Banka geç. Bu ne be? Kıyafet mağazası geç. Dişçi geç. Kahve Starbucks geç. Kargo geç. Ee, başka ne var lan? Birazcık dolaş.
Ay şu işlerden bıktım var ya.
Atari salonu.
Şu işlerden yemin ediyorum bıktım ya.
Aha.
Şu dondurmacılığı bırakacağım var ya. Gideceğim hayatımı yaşayacağım ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam aleykümselam.
Ya,
Hangi dondurmadan isterdiniz?
Usta benim bir iş mesele farklı ya. Var mı vereceğin iş?
Ya burada kasiyerlik var da oğlum, sen bu işlere hiç bulaşma bak. Git hayatını yaşa.
Ya. Ya abi ne yapacağım ya? Bir tane işte şey alacağım, koyacağım külaha, bitti ya. Çok da mühim bir şey değil.
Tamam hadi geç geç tamam.
Evet abi.
Sen de yeni stoklar sipariş et tamam mı? Ve stoklar bitmek üzere. Oradan sipariş edersin.
Tamamdır.
Ya ağzım yanıyor.
Ulan
Gidin de bari bir dondurma yiyeyim ya. İnşallah o komşuyla karşılaşmam.
ulan bu adam niye bu kadar ters lan? Yıllar bunu harcamış. Neyse neler neler bakayım. He bak fıstık ezmesi yok, ondan bir sipariş edelim şöyle. Ha tamam. Onu hallet.
Al işte arabası burada. Of of. Ya oğlum Allah aşkına gene mi sen ya? Vallahi yeter, bıktım ya.
Ulan sen buraya ne cüretle geliyorsun lan? Önceki işinden kov... Oğlum sen beni burada bir kovduklar ya, senin sülaleni döveceğim.
Oğlum lan babanın mekanı mı lan burası?
Vallahi bulur döverim.
Beni sinirlendirme. Çikolatalı dondurma ver şuradan, benim asabımı bozma hadi.
Ulan dua et. Par- Önce parayı ver lan. Önce parayı ver.
Anasını satayım, bütün şirket para göz olmuş ya.
Ulan beleşe şey ne var sen ha, zengin bebesine bak. Ver lan parayı.
Ya al şu parayı. Hele bir kıl çıksa sen o zaman göreceğim bakalım para kazanabiliyor mu?
Tamam.
Ver şu dondurmayı çabuk.
Peki. Çikolata verelim. Zaten bir dediğin yok neyse. Bakayım başka ne eksik var? Ha, şey ver, bey ver. Ha, yokmuş başka yerden bir fıstık ezmesi var, o da gelir inşallah.
Lan! Şşt! Patron! Şşt! Alo dışarı çık! Lan!
Var lan gene.
Ya
Ne oldu burada?
Lan hayır.
arkadaşım senin bu çalışanın var ya, saça düşmüş lan, kıl düşmüş dondurmamın içine, yiyemiyorum, midem bulanıyor ya.
Hayır lan.
Bir dakika bakabilir miyim ben?
Bir dakika. O kılın rengini at.
Oğlum burada neden kaşık izi var? Burada neden kaşık izi var?
Lan oğlum.
Alttan ne kaşık izi var oğlum? Sen bunlardan koyacaksın. Alttakilerle işin ne senin oğlum ya?
Ulan lan altta, lan altta dondurma yok, sen ne anlatıyorsun?
Bak oğlum benim sinirimi bozma. Bak zaten bıktım bu işten. Dağıtacağım bu işi. Dükkanı da satacağım gideceğim var ya.
Patron sen bana bak önce.
He dayı, dayı.
Şimdi benim sinirimi bozmadan dışarı çık.
Sen bana bak önce. İlk önce sen benim bir yüzüme bak, sen bunu işten attırma var ya, buraya geri şikayet ederim, yemin ediyorum kapattırırım burayı, benim asabımı bozmayın ha.
Şimdi dışarı çık lan. Oğlum bak zaten sinirim bozuk.
Ya oğlum al lan sen şuna.
Lan gerizekalı bir ayağını sıkarım görürsün. Gel lan buraya. Gerizekalı ya. Tekerine sikim ne yaptı? Uf ya. Bana bir
Lan bu nasıl şey? Ulan bunun yaşlısı da genci de böyle, Allah Allah. Böyle şeyler var ya.
bana
Neyse bir bakayım ben nerede. Ya ulan başka bir şey kalmadı zaten anasını satayım ya. Bankacıda bunlara baktım da. Aa bir dakika. Kargoculuk. Bak olabilir o. Ehliyetim sonuçta var. Yani yapılır mı? Yapılır. Ama bilmiyorum. Dur şu arabayı koyacak bir yer bakayım ben de bari. Selamun aleyküm.
Hoş geldin beyefendi.
Ee, var mı vereceğim bir iş üstad ya?
Var var. Burada kasiyer olabilirsin.
Kasiyer abi ben neyi alacağım pardon, kargo kargo mu geçireceğim ben, ne yapacağım ya kasiyerli?
Ya da sen kurye ol. Bak ben burada kasiyer, kasiyerliği yapıyorum. Sen kurye ol. Tamam.
Evet tamam abi.
Şimdi dışarıdaki araba No on dokuza tablet siparişi var.
Ne?
Tamam mı? Onu götürür.
on dokuz. Tamam ben bir götüreyim on iki dakika.
Hadi yolun açık olsun.
Eyvallah.
Ya benim bu tablette nerede kaldı, yemin ediyorum başlayacağım böyle şirkete de ya.
Ulan bu on dokuz çok tanıdık geliyor da bu dangalan evi ise vallahi evi patlatıp gireceğim ha.
Açmıyor da namussuza bak.
Ananı Allah, bunun evi bu. Allahu Ekber. Bari evde yok, yoktur belki ya.
Al işte benim benim kargom kimin elinde geliyor ya.
Paketi koyar gider mi? Aman. Hayda.
Bir de saklanmaya çalışıyor namussuz.
Yapacak bir şey yok evde. Tık tık aç lan kapıyı.
Açtım da kapıyı. Gir içeri gir. İçeri gir. Tamam.
Ya al, kargonu getirdim al.
Ver şu kargoyu. Tamam, ben de şimdi sana paranı veriyorum. Bekle bir.
Ben bu işi de sabote et de göreyim seni.
Yemin ediyorum beni sömürdün. Al şunu çabuk.
Ben zaten sömürülmeye gidiyorum bir tek Allah'ım.
Allah'ım ya.
Bari ileteyim sipariş ettik iletelim.
Şu tablete bir bakalım ya. Lan bu tablet kırık. Lan! Oğlum ben şimdi sizi yemem mi? Ben şimdi sizi yemem mi? Ben şimdi sizi yemem mi? O tablet kırık çıktı, bir de para verdim ya.
Patron teslim ettim.
Bir de para verdim.
Evet.
İyi. Tamam, bu e, günlük maaşını almak ister misin?
Derim ya. Bir ver bir şey.
Şu gitmeden bir yetişebilirsem.
E, bugünlük bir şey olduğu için sana bin lira.
Ona da eyvallah be abla.
Lan bana bakın patron, sakın bu adama para verme. Sakın. Sakın lan.
Ne olmuş ki beyefendi? Ne oldu?
Tabletim kırık çıktı, görmüyor musunuz ya?
Ama
Tam tam şu.
Tabletim kırık çıktı beyefendi. Allah, hanımefendi misiniz beyefendi misiniz? Atın şunu işten ya.
ya çıkar mısın işten ya? Ben ağlayacağım ya.
Ya abim ya sikeceğim kompleksinizi de yap. Lan lan paranı da geri vermiyorum ha, ben gidiyorum hadi bay bay.
Lan para var gerizekalı.
Aa, kaç kaç. Ulan yiyeceğim ha millet ha, az kaldı. Lan ya bir tane bu pezevenk herif yüzünden zaten her şeyim bütün işlerden atıldım ya. Ne kaldı lan başka? Kahveci mi, polise mi gidiyorum? Nereye gidiyorum onu bilmiyorum ki ya. Hemen polise geç. Bu ne kaldı Allah aşkına ya. Bütün herkes sakat gibi attığı için bir tek burası kaldı. Hayırlısı bakalım.
Ya var ya şu aranan şeyi hırsızı da bir bulsaydık var ya. Kaç yıldır arıyoruz bulamıyoruz ya.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz, aleykümselam.
Ee, zormak ayıptır da var mı böyle ya da yardımcınız olabileceğim bir şey var mı ya da böyle meslektir bir şeydir.
Var aslanım, var var. Senin şimdi yüzünde bir hastalığın veya yüzünde bir yara falan var mı?
Yok abi ya. Aa, bak istiyorsa kimliğin de burada. Bak burada bilgiler var.
Ver bakayım. Yaş yirmi beş. Erkek. Zaten belli oluyor. <laughs> Tamam okey kanka.
Yok abi.
Geç.
Valla abi silah falan nerede biliyor musun?
Ya şimdi bak şurada silahlar var da sen küçük silahtan başla, böyle arkaya falan gidersin.
Dur ben bak.
Tamamdır. Abi şimdi ben ne yapacağım kısaca bir anlatır mısın amirim ya?
Ya şimdi benim yanımda geleceksin, böyle hafif hafif sıkacaksın işte ya. Öyle çok bir işin yok senin.
Hafif hafif sıkacağım diyorsun. Peki.
Ya burada bak, burada ihbarlara bakabilirsin, aramalara bakabilirsin. İstiyorsan burada şikayet verebilirsin. Geç otur ya.
Abi şu mekana gideyim, vallahi çantam çalındı ya. Beyefendi.
Beyefendi buyurun, ne oldu ya?
Ya ya ben bir barda bulunacaktım.
Buyurun beyefendi, ne oldu?
Benim çantam çalındı, bir yardım edebilir misiniz ya? İçinde çok önemli eşyalarım vardı.
Şimdi bu hırs, hırsızın ee, bir ta ya anlatabilir misiniz hırsızı? Üstünde ne vardı? Böyle maskesi falan var mıydı? Nasıl biriydi?
Ya maskesi yoktu ama görebildiğim kadarı söyleyeceğim. Saçları böyle sipsiyah tok var. Bir de üstünde sipsiyah giysi vardı. Başka bir şey bilmiyorum.
Lan yoksa?
Sen yerini mi derdin ya?
Lan yoksa? Hemen özel ekiplere haber ver. Brookhaven'ın her tarafını çevirsinler, tamam oğlum.
Amirim ne oldu ya?
Tamam ben ben gidiyorum şimdi, bana beni ararsınız tamam mı?
Okey okey.
Allah Allah acaba? Amirim ya siz neden bu kadar telaşlandınız?
Neredeydi bu? Çantanın içinde tam olarak ne vardı beyefendi? Beyefendi.
Lan adamın kadını vermiş bir şey oldu.
Beyefendi. Beyefendi.
Aman adam ya. Amirim bu adam biz nerede bulacağız ya?
Ya bilmem ya. Lan.
Acaba şu çevreye baksak ya. Bura tam şey saklanmalık yere benziyor ama.
Lan!
Lan. Bu lan.
Lan kim geliyor?
İn aşağı, in in in. Bas.
Lan bunlar kim?
Ne?
Brookhaven çevresini hiçbir yere kaçamaz.
Kaldır elleri,
Allah kahretmesin, geldiler ya.
kaldır,
İşte buydu biraderim.
kaldır eli, kaldır
Tamam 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 tamam, sakin sakin.
Geç lan. Lan geç lan.
Tamam tamam.
Geç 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 geç.
numara. Ya, ya, ya.
Geç lan ileri.
Güzel oldu.
Ya yakalandık ya.
Şimdi geç.
Şimdi bir arayayım.
Önümden geç geç geç. Geç bakayım.
Tamam geçiyor.
Geç birader. Şimdi bin şu arabaya. Bin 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 bin.
Tamam.
Arkaya bin. Şimdi abi.
Beş dakika oldu işimi şansa bak. <laughs>
Çok Abi arabaya binemiyorum. Lan arabaya binemiyor. Heh.
Allah kahretmesin, yine yakalandık ya.
Tabii yakalanırsın oğlum. Bura bizim şehrimiz.
Ben sizden kaçmıştım, yine mi yakalandım?
Şimdi bu sefer kaçmak yok birader.
Bekleyin lan, ben biraz kaçayım.
Sen sus lan sus, iki dakika sus ya. Kafada bu ya.
Ulan hepsi de bunların Amerikan filmi izleyip geliyor ya. Kaçışım çok büyüyecek ha. Külahıma anlat sen onu.
Ben de Amerikan filmi istiyorum ha. Geç şimdi önümüzde. Geç.
Amirim bu ne ya? Bu niye bu kadar kişi var? Neyse. Girin lan.
Ya şimdi biz özel ekipleri ayarladık ya. Diğer şehirlerden polisler falan da geldi.
Girmiyorum lan, ne alaka?
Gir lan içeri, ayara sıkarım bak.
Tamam tamam sen. Tamam. Para çantası bende, ben yine kaçıyorum.
Ver lan şu parayı.
Parayı
Vermiyorum.
Geç lan duvara, geç lan.
Vermiyorum.
İki saat dururum böyle. Geç duvara.
Vermiyorum.
Geç lan duvara, bak kafana sıkarım.
Vermiyorum.
Kafana sıkarım, geri alırım o çantayı.
Vermiyorum. Vermiyorum.
cebinden
Tamam tamam.
Ta- tamam veriyorum ha.
Ver bakayım.
ver hemen çabuk ver.
Ver.
Verdim.
Bok verdim. Bak bakarım bak.
Tamam tamam.
Ver.
Tamam.
Ver. Tamam arkadaşlar, siz şehirlerinize dönebilirsiniz böyle. Sıkıntı yok yani.
Yahu benim param da bulunmuş, Allah'ım şükürler olsun. Memur bey paramı bulmuşsunuz.
Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Burada paranız.
Ne efendim? Buyurun parayı topladık ya.
Allah razı olsun.
İstiyorsanız sayaç makinesine koyabiliriz. Eğer bir şeyden şüpheleniyorsanız.
Tamam tamam. Ben alayım ben onu. Ya beyefendi e, şu elemanınızla iki dakika konuşabilir miyim yakaladığınız elemanla?
Tamam, siz burada konuşabilirsiniz. Bak birinci hücrede.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, her şey için teşekkürler. Siz şehirlerinize geri dönebilirsiniz.
Sen bana bak lan.
Beyefendi ben,
Sıkıntı kalmadı.
Şş, bana bak bana.
ben de yanlış.
Ne var lan?
Paramın bir kısmını harcamışsın. Sen o parayı bana vereceksin. Duydun mu lan?
Vermiyorum.
Vereceksin o parayı. O parayı senden söke söke alırım.
Vermiyorum.
Gerekirse dövdürtürüm lan seni.
Vermiyorum. Sıkıysa al, vermiyorum.
Beyefendi ne istiyorsunuz?
Dövün.
Öldürelim mi dövelim mi?
Ya Allah aşkına memur bey şunu iki dakika dövün. Paramın yirmi beş bin lirası eksik çıktı ya.
Okey.
Ben onu yedim. Oo.
Şimdi bu oltayı götüne sokmam mı ben?
Söke söke alacağım senden o parayı. Sen dur.
Vermiyorum.
Şimdi
Vereceksin sen dur dur sen.
Kes lan.
Sen göreceksin gününü.
Vermiyorum.
Sen göreceksin.
veriyor musun o parayı?
Vermiyorum.
Veriyor musun? Bak sokarım bunu.
Vereceksin.
Vermiyorum.
Ben gidiyorum şimdi burada, sen göreceksin gününü.
Hadi anca gidersin.
Arkadaşlarımız da burada bak. Her tarafın sarılı. Hiçbir şey yapamazsın bu.